Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Samsung'un beni şaşırtan, gittiğimde gördüğümde şaşırdığım bir üründen bahsedeceğiz. Samsung Galaxy Watch Ultra modeli bu videomuzun konuğu. Orada saati uzun süre deneyimledim. Özelliklerini belli bir şekilde not aldım. Bazı teknik özellikler internetten de baktığım özellikler. Çünkü marka her şeyi bizlerle paylaşmadı ama özelliklere baktığımda zaten benim gerçekte gördüğüm özelliklerle örtüştüğünü de gördüm. Hadi gelin birlikte Galaxy Watch Ultra modeli nasıl olmuş, nasıl hissettiriyor buna yakından bakalım. Şimdi sizlere şunu söyleyeyim. Biz Samsung'un özel davetiyle gittik akıllı saatleri ve telefonları görmeye ama ben Watch yedi modelini bekliyordum. Evet, Watch yedi modelini gördük ancak Watch Ultra'yı görünce dedim ki ben videoda Watch Ultra'ya odaklanayım. İlk olarak sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Akıllı saat çok kasvetli bir akıllı saat. Apple Watch Ultra'ya benzemiyor değil, benziyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Ancak akıllı saati elime aldığımda gerek ağırlığıyla gerek kullanılan malzemesiyle ne kadar kaliteli olduğunu hissettim. Burada titanyum malzeme karşımıza çıkıyor. Watch yedi modelinde titanyum malzemeyi görmüyorsunuz. Haberiniz olsun. Titanyum malzemenin yanı sıra çerçevesinde kullanılan o genel hatlar, çizgiler, sağ tarafta yanan turuncu buton ve üst ve alt taraftaki diğer butonların yerleşimiyle birlikte akıllı saat gerçekten çok güzel görünüyor. Ekran büyüklüğü ise bir nokta beş inç büyüklüğünde Super AMOLED bir panel kullanılmış ve sizlere şunu söyleyeceğim. Akıllı saatin ekranı gerçekten aşırı parlak. Yani parlaklığı en yüksek seviyesine aldığınızda gerçekten çok parlak bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Pil performansı da çok iyi ancak pil performansı alakalı netleştiremediğim bir detay olduğu için şu an onu sizlere net bir şekilde söyleyemeyeceğim. Lansmanla birlikte bu videolar yayına girdiği için internet sitemizdeki haberlerine sizler resmi olarak verilere erişim sağlayabileceksiniz. Haberiniz olsun. Hissiyat tarafıyla devam edecek olursak akıllı saatin kordonu da bence Apple Watch Ultra'nın ya da Apple Watch serilerine benzeyen bir kordonla birlikte geliyor. Ancak koluma taktığımda akıllı saatin gerek ağırlığı gerek bendeki duruşu genel olarak kontrol dizaynının direkt göz önünde olmasıyla birlikte gerçekten iyi hissettirdiğini düşünüyorum. Ultra ismini karşılayan bir akıllı saat olmuş. Çoğu özelliği de Ultra. Peki bu Ultra modeli kimlere hitap ediyor? Şunu sizlere söyleyeyim. Ultra modeli dağcılara, dış sporlarla uğraşanlara ya da genel kullanım yapmak isteyenlere hitap eden bir akıllı saat. Apple Watch Ultra modeline baktığımızda çok fazla kişinin Apple Watch Ultra modelini kullandığını görüyoruz. Sırf tasarımı güzel diye. Bence bu modelde yine dağcılar, dış sporlarla uğraşanlar dışında normal kullanıcılar da tercih edecektir. Bu akıllı saate dikkatimi çeken bir diğer detay de şu oldu. Akıllı saatin sağ tarafında turuncu bir buton var. Bu butonu uzun süre basılı tuttuğunuzda burada bir alarm devreye giriyor. on saniye boyunca kendisi yavaş yavaş ortalama bir sesle ses çıkartıyor. Geri sayım sonu ses seviyesi desibel daha da yükselerek ben buradayım uyarısı veren bir moda geçmiş oluyor. Bu da Allah korusun deprem gibi durumlarda kendinizi buldurma konusunda sizlere avantaj sağlayabilir. Dış sporlarda örnek veriyorum bir yerde kayboldunuz ve sesinizi duyurmak istiyorsunuz.
Şarjınız varsa gerçekten fazlasıyla işe yarayabilir. Kaybolma durumlarında, işte bir yerde mahsur kaldığınızda, Allah korusun deprem gibi durumlarda da işe yarayabilecek bir özellik. Butona basılı tutuyorsunuz ve bu özellik devreye giriyor. Gerçekten çok yüksek seviyelere ulaşıyor. Peki dayanıklılık tarafında bizlere neler sunuyor bu akıllı saat? I P altmış sekiz korumasını görüyoruz. Titanyum malzemeyi görüyoruz. E bunlar bir araya geldiğinde ne oluyor? Tabii akıllı saat oldukça dayanıklı hale gelmiş oluyor. Benim Galaxy Watch Ultra'da gördüğüm detaylar bu şekilde. Ek olarak bağlantı tipinden de bahsetmek istiyorum. Bluetooth beş nokta üç, N F C gibi detaylarda karşımıza çıkıyor. İşte jiroskop, barometre, ivme ölçer, jeomanyetik sensör ve sağlık fitness gibi yükseltilmiş ek detaylarda karşımıza çıkacak. Yani bir akıllı saatin daha da fazlası Watch Ultra modeliyle kullanıcılarla buluşmuş olacak. Ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Akıllı saat Türkiye'ye simli şekilde gelecek. Yani L T E destekli gelecek. Farklı versiyonu görmeyeceğiz. Yani mesela kolumdaki Apple Watch yedide cellular desteği bulunmuyor. Yani eSIM tanımlayamıyorsunuz. Ancak yeni gelen Galaxy Watch Ultra modelinde L T E desteği mevcut. Yani eSIM aktarmasını yaptığınızda telefondan bağımsız şekilde kullanımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. L T E versiyonunun olması şöyle bir dezavantaj bizler için. Ek vergi, ek fiyatlandırma biliyorsunuz. SIM kart takılabilir her ürün için farklı vergi baremleri var. Ondan dolayı da akıllı saatin fiyatı ciddi seviyede yükselecektir. Videonun yayına girdiği an itibariyle fiyatlar da belli olmuş olacak. Tahmini fiyatlar üzerine konuşacak olursak şu anki tahmini fiyatlardan bir tanesi altı yüz doksan dokuz euro civarında. Türkiye'de yüksek fiyatlarda olacağını da tahmin edebiliyoruz bu tahmini fiyat üzerinden. Ki konuştuğum birkaç Samsung çalışanı da fiyatın normal akıllı saatlere oranla biraz da yukarılarda olacağını söyledi. Bakalım göreceğiz. Sizler Galaxy Watch Ultra modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşünüzü paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.